Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan Tekdemir. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de şükür elhamdülillah iyiyiz. Bugün hayırlısıyla hayvanlarımızın terslerini dökmeye gideceğiz. Malum tersimiz doldu. Yağmurumuz yağmadan, yani Allah'ım yağmurumuzu bir versin Rabbim. Yağmur yağınca burası çamur olduğu için buranın tersini döküp hayırlısıyla tarlamıza dökeceğiz inşallah. Buradan bir geri geri yanaşalım. Evet arkadaşlar, hayırlısıyla kasamızı taktık. Şu an yola çıktık hayırlısıyla. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızın gübre kasasını taktık. Şu an koyulduk yola. Şöyle yolda birkaç şeyler anlatayım diye şey yaptım. Malum Allah'a şükür bu sene ekinlerimiz güzel elhamdülillah. Bu şekilde göstereyim. Ekinlerimiz güzel. Köyümüz güzel. Allah'a şükür. Bu sene Allah'ın izniyle ekinlerimiz iyi olacak Rabbimin izniyle. Bugün de hava baya yağışlı, yani yağmurlu, kapalı duruyor. Sanki yağmur yağacak gibi Allah'ın izniyle inşallah. Hayırlısıyla bugün de yağmurumuz yağdı mı Allah'ın izniyle biraz daha iyi olur. Böyle vatandaşlarımız şimdi gübrelerini atıyorlar. Allah'a şükür biz alt gübresini attık. Sonra bundan 15-20 gün önce falan da üst gübresini attık. Şu an ekinlerimize baktık geldik elhamdülillah. İyi. Geçen seneye göre elhamdülillah çok çok iyi Allah'a şükür. Allah'ın izniyle de daha iyi olacak inşallah. Böyle kimisi böyle gördüğünüz gibi tarlalarını sürüyor. İşte şu an yulaf zamanı, yulaf zamanı. Kimisi yulaflarını ekiyor, kimisi tarlasını boş kalanlar, yani geçen sene olmuyor diye boş bırakanlar aktardılar. Kimileri tarlaları boşta. O şekilde şükür elhamdülillah. Günümüz geçip gidiyor. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Böyle biz de gidiyoruz bakalım hayırlısından. Böyle tekrar göstereyim sizlere tarlalarımızı. Burası haşhaş. Burası haşhaş tarlası. Hani öyle bakma ekin yokmuş gibi. Burası adam aktarmış duruyor. Şurası aynı şekilde. Ne lan o? Burayı bilemedim ben de ne olduğunu. Allah aşkına şu yeşilliğe baksanız arkadaşlar. Ne güzel elhamdülillah bu sene. Çok güzel. Baharımız da geldi. Hayırlısından. Ekinlerimiz çok güzel. Şu ekine baksanız ya. Böyle göstereyim size. Evet arkadaşlar. Hayvan gübrelerimizi topladığımız noktaya geldik. Burayı bize her yıl düzenli olarak hayvan gübrelerini topluyoruz. Getirip yani yıl içinde sürekli buraya getiriyoruz, döküyoruz, döküyoruz. Buraya topladıktan sonra buradan ekinimizi ekmeden önce, yani aktarmadan önce, ekinimizi ekmeden önce buradan hayvan terslerimizi kepçeyle veyahut da traktör kepçesiyle sarıyoruz. Sarıp tarlalarımıza dağıtıyoruz. Hem organik olarak bir tarım yapmak için uğraşıyoruz. Evet, gübre atmıyoruz mu? Atıyoruz ama yine de bunun bize faydası oluyor mu? Oluyor. Bunu attığımızda şey olarak şöyle söyleyeyim. Normal fenli gübreye fazla da ihtiyaç kalmıyor. Alt gübresini atmıyoruz. Üst gübresini atıyoruz sadece. Hayvan tersini çok attığımız tarlalara. O yüzden biz buraya sürekli hayvan terslerimizi topluyoruz, biriktiriyoruz. Bundan sonra diğer sene ekinlerimizi ekerken de buraya bu şekilde terslerimizi alıp tarlalarımıza atıyoruz. Şu arka kapağımızı bir açalım hayırlısından. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Burası hayvan gübrelerimizin topladığımız nokta. Burada gübrelerimizi topladıktan sonra böyle etrafında hep sürekli tarlalar var. Bizim zaten şuraya yakın tarlamız var. O tarlaya hayvan gübrelerimizi tekrar atıyoruz. Şu kapağımızı bir açalım. Evet, arka kapağımızı açtık. Tahtamızı çıkardık. Şu arka hidrolik hortumunu da taktıktan sonra bu işlem de tamam. Burası zaten tamamdır. Küreğimizi alalım.
Altını ne olur ne olmaz temizleriz diye bunu da getirdik. Evet, tersimizi döktük. Ama her zaman olduğu gibi yine emmeyenler olduğu için ha böyle adam bununla uğraştırıyor. Verin lan. Biz bunun dibini, kasanın dibini yağlamıştık. Ondan mı oldu bilmiyorum. Bir türlü her döktüğümüzde böyle emmiyor, insanı uğraştırıyor bu. Yapışıyor dibine dura dura herhalde. Ama yapam. Mecbur bir şekilde bunu endireceğiz. Başka çaresi yok. Evet arkadaşlar. Tersimizi döktük. Kasamızı endirelim. Ondan sonra da hayırlısıyla köyümüze tekrar yolculuğumuzu başlayalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup bizi de beğenirseniz inşallah biz de daha iyi güzel bir şeyler yapıp daha güzel bir videolar çekeriz zamanla inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı Ramazanlar.